Solta pilavı altı kişilik. Pişirme süresi orta ateşte yirmi dakika. Malzemeler: bir adet orta boy domates, bir adet orta boy patlıcan, dört adet orta boy yeşil biber, bir adet büyük boy soğan, yüz gram tereyağı, iki su bardağı pilavlık iri bulgur, üç su bardağı et suyu, bir adet et su tabletle hazırlanmış, bir tatlı kaşığı tuz. Patlıcanları kararmaması için pişirme öncesinde limonlu ve tuzlu suda bekletebilir ya da pişirme esnasında pilava bir yemek kaşığı limon suyu ilave edebilirsiniz. bir adet büyük boy soğanı altı eşit parçaya ayırın. dört adet orta boy yeşil biberi iri iri doğrayın. bir adet orta boy patlıcanın kabuklarını alacalı soyun. Kabuğunu soyduğunuz bir adet orta boy domatesi altı eşit parçaya bölün. Alacalı soyduğunuz patlıcanı biberlerle uyumlu olacak şekilde iri küpler halinde doğrayın. yüz gram tereyağını derin bir tencerede eritin. Patlıcanları ekleyin. iki üç dakika kadar kavurun. Doğradığınız yeşil biberleri ekleyin. Ardından iki su bardağı pilavlık iri bulguru ilave edin ve kavurma işlemine devam edin. bir adet et su tablet ile hazırlanmış üç su bardağı sıcak et suyunu ve bir tatlı kaşığı tuzu katın. Son olarak kabuğunu soyup altı eşit parçaya böldüğünüz bir adet orta boy domates ekleyin. Orta ateşte bulgurlar açılana kadar yaklaşık on beş dakika pişirin. Sıcak ya da ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.